Herkese günaydın. Saat şu anda sabahın 8'i. Günlerden Perşembe ve gerçek bir iş ve sabah rutinime hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pijamalarımlayım. Üzerimde sabahlığım vardı ama hava bugün birazcık bayağı bir serin. Camları kapıları açtığım için ben sabah havalanması için birazcık üşüdüm. Şöyle üzerime hemen bir sivitimi geçirdim. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimizi, şu saçımı düzelteyim. Kıyafetlerimi hazırladım. Hemen acil ve en hızlı şekilde hazırlanıp çıkacağız. İşe geç kalmayalım. Herkes bana Instagram'da dolaşan bir olayın diyaloğunu atıyor. İşte herkes vlog çekerken çok güzel, çok keyifli, her şey süper. Bir günde şu gerçekten sabah işe giden insanların da vlogunu izleyelim. Akşam gelince nasıl koltuğa yatıp yorgunluktan yuvarlanıyorlar, uyuyorlar, onu izleyelim diye. Bana da bu muhabbetin fotoğraflarını çok attılar DM'den arkadaşlarım. <laughs> Ben vlog çektiğim için çok benimle böyle dalga geçtiler, senden de bekliyoruz diye. Aslında benim bu tarz vloglarım var. Linkini şu taraflara bir yere bırakırım. İlk çektiğim zamanlarda gerçek bir iş rutini, sabah rutini diye bir videom var aslında ama az izlendi. Çok izlemediniz yani onu. Niye izlemediniz anlamadım. <laughs> O yüzden dedim ki gerçek bir sabah rutinini yeniden çekelim. Birlikte işe gidelim, hazırlanalım. Gördüğünüz gibi bu sabah bir tık geç uyandım. Normalde 6.30'a kuruyorum. 6-6.30 arası çalıyor alarmım. İşte 7 olmadan uyanmış oluyorum aslında. Dün akşam biraz geç yattığım için bu sabah birazcık kalkış saatim birazcık geçe kaldı. Ama sorun yok. Rahat rahat kahvemizi içtik. Sabahları işe gitmeden önce her zaman erken uyanmanın faydalarını görüyorum ben. Yıllardır bunu yaparım zaten. Beni bilenler bilir. Sabah çok erken saatte uyanırım. Kahvemi rahat rahat içerim. Bir iki sayfada olsa mutlaka biraz kitap okurum. Kaan uyanır. Kaan'la biraz sohbet ederiz. Sabah sohbetlerimizi çok severiz biz onunla. Rahat rahat hazırlanıp birlikte işe gideriz. Yani evet, çalışma saatimde sabahın 7.30'unda işe başlayanlar var. Benim kardeşim de öyle, çok erken başlıyorlar. O şekilde olmadığı için ben kendi durumuma göre saatimi ayarlıyorum, kalkış saatimi. Rahat oluyor. Ama biraz daha çene yapıp konuşursam sizinle işe geç kalacağım kesin. Hadi bakalım üzerimizi çıkaralım. Şimdi hazırlanıp doğru işe gidelim. Işığı yakayım hemen size. Hızlıca hazırlandık arkadaşlar beraber. Şöyle bakın. Şu karpuz kolu elbisemi giydim. Elbisemin üzerine de şu siyah beyazıt olan trikomu giydim uzun. Altıma da süet botlarımı giyeceğim. Hava bugün biraz güneşli ve güzel çünkü. Bugün böyleyiz. Arkada pijamalarımı dürdüm. Hemen onları kaldıracağım. Geç kaldık. Hemen hızlıca en hızlısından hazırlanıp çıkıyoruz. Çıkmadan hemen şu Farmasi'nin parlatıcısı, dudak dolgunlaştırıcı parlatıcısını çok seviyorum. Sabahları hem nemlendiriyor hem de güzel gösteriyor. Şöyle parlatıcı gibi sürdük. Farmasi'nin şu ürünü. Şöyle göstereyim. Hadi gidelim.
Şarj aleti, kameranın kablosu, her şeyi aldık. Hadi bakalım. Açmayalım hiç konusunu benim içimdeki aşkın alası. Ay havanın güzelliğine bakın yahu. İzmir bugün. Şöyle göstereyim mi yan penceremi size? Mis gibi. Hava gerçi şu an 6 derece arkadaşlar ama o kadar temiz bir hava var ki şöyle bakın size de göstereyim sabah sabah. Enerjiniz artsın yahu. <laughs> Bir tık geç kaldık. Saat şu anda söylemeyeyim <laughs> kaç olduğunu. Olsun ama arada sırada olur öyle değil mi? İnsanız yani. Bir arkadaşım şey demişti. Biraz sohbet ederim sizinle. Makineler bile bozuluyor. Yılda bir bakıma giriyorlar arkadaşlar. Ben yılda bir bakım ne ki? 2 gün 3 gün bakıma girebilirsem yılda mutluyum valla. O kadar. <laughs> Anladınız. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Enerjimi yüksek, motivasyonumu tavan tutmaya çalışıyorum. Çünkü birkaç günden beri enerjim ve motivasyonum hiç yok neredeyse. Ayaklar böyle bir tık geri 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 gidiyor işe giderken. Herhalde havalardan, ne bileyim böyle bir havalarda bile kapalı bir açık biraz değişik. Öyle. Arada sırada olur öyle diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Gözüm kaşınıyor. Şimdi ben evde bir kahve içtim ya. Ofise gidince de bir kahve içerim. Bu aralar bir de şunu anlatacağım size. Cildimde fark etmişsinizdir belki sivilcelenme başladı çok fazla bir şekilde. Ve sivilcelenmenin dışında da zaten böyle şey pütür pütür olmaya başladı. Kullandığım ürünler bayağı iyi geliyor biliyorsunuz. Yves Rocher'in ürünlerini kullanıyorum. Çok da memnunum onlardan. Bu ay artık bitmek üzere bitiriyorum. Yeni serisinden hatta alacağım. Gözüme bir şey kaçtı ya. Yeni serisinden alacağım hatta Yves Rocher'in. Onu da beraber alırız size. Beraber deneriz. Yani öyle bir değişik ki yani inanılmaz bir iştahım açık. Çok açık hem de. Yani size de öyle mi bilmiyorum ya. Ben çok yemek yiyorum bu aralar. Mesela normalde ben aralıklı oruç yaparım. 2 öğün beslenirim. 2 öğünden fazla bir şey yediğim zaman zaten benim midem kabul etmez hiçbir şekilde bunu. Midemin kabul etmemesinin geçtim. Bayağı ediyor yani. Ama doymuyorum yani. Sürekli bir midemde bir kazıntı var. Gözüme hala bir şey kaçtı ve alamadım. Neyse.
Öyle işte. Şimdi ofise giderken muhtemelen geç kaldığım için sipariş veririm diye düşünüyorum. Sipariş veririz. Bizim orada bir tane sandviç yapıyorlar. Hindi fümeli. O kadar güzel ki içine marul da koyuyorlar. Onun hayalini yaşıyorum şu anda. Gidip güzel bir çay demleyelim. Ofisi bir işleri toparladıktan sonra tabii ki de. Önce iş biliyorsunuz ki. Sonra boşluk olduğu zaman hemen hızlıca bir sandviç yiyelim. Çayımızı içelim. Öğlen de bazen, çünkü çoğu zamanlar öğlenleri çıkamıyorum. Çıkamadığım zaman da çok dışarıda yemek yiyesim gelmiyor. Ofise böyle çay kahve ıvır zıvırla geçiştiriyorum. Öyle. İş günü böyle geçiyor arkadaşlar. İş güzel. Çalışmak güzel. Çalışmak gerçekten güzel. Ben çok seviyorum çalışmayı. İyi ki çalışıyorum. İyi ki işim var. Yani her daim çalışabilirim. Hiçbir o konuda sıkıntım yok ama bazen işte insan bunalıyor. O da şeyden dolayı. Bu aralar hiçbir şeye yetişememe modum var. Kamera bir değişik oluyor. Bu aralar hiçbir şeye yetişemiyorum sanki. Yani evde haftada bir temizlikçi geliyor bu arada. Temizlik derken ablamız geliyor. Yardımcı ablamız geliyor. Temizlik yapılıyor evde. Haftada bir anlaştım çok şükür ki. O yüzden artık çok temizlikle bir şeyim yok. Sıkıntım yok. Çok da memnunum. Sibel abla diye bir ablamız var. Çok tatlı. O geliyor artık evimi güzelce temizliyor sağ olsun. Yoksa yetişemiyorum ki onun olmasına rağmen bile yetişmiyor yani. Mesela çamaşır yıkanması lazım. Akşam bir beraber çamaşır yıkayacağız gidip de. Evde 1 gram yemeğimiz yok. Dün akşam arkadaşlarımız geldi. Sarma ve kekimiz vardı ama bu akşam onlar yetmez. Bir çorba morba bir şeyler bakacağız artık. Ya da dışarıda yeriz. Genelde öyle oluyor çünkü akşamki açlık durumumuza göre, ama ben eve gelmek istiyorum. Çünkü bugün perşembe, yarın temizlik var evde. Çamaşırları yıkayayım ki en azından birkaç ütülenmesi gereken şeyleri de abla sağ olsun ütülüyor bana yardımcı olsun diye. Öyle. Vallahi çalışmak güzel ama zor arkadaşlar. Ki bende çocuk yok. Çocuk yok yani. Düşünün bir de çocuk olsa ne yapacağız acaba? Öyle. Neyse, çenem açıldı sabah sabah. Gidelim ofis. Şimdi şöyle söyleyeyim. Önüm şu anda dolu. Bayağı bir trafik var. Yavaş yavaş gidiyor insan. Şu anda benim hızım şu anda 120 falan. Arkamda bir tane arkadaş önümde kimsenin gitmemesine ve trafiğin sıkışık olmasına rağmen dibime girdi. Dibimden gidiyor şu anda. Arada bir selektör falan yakıyor. Nereye gidecek bilmiyorum. Yani arkadaş kafayı mı yediniz? Deli misiniz? Nesiniz ya? Vallahi bak. Böyle zamanlarda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Selektör mü yakıyor? Önünüz mesela tabii ki de boşsa yol veririm. Zaten öyle bir insan değilim ama yani önüm dolu. Deli gibi trafik var şu an. Yoğunluk, sabah yoğunluğu. Ama arkadaş arkadan yanaştı arkama, selektör yakıyor. Sanki ben çekilince sanki bir tarafa gidecekmiş gibi. Şimdi bak beni solluyor. Vurayım mı? <laughs> Sinirlendiriyorlar beni sabah sabah. Ondan sonra neyse Ben ne yapıyorum tabii? Böyle yanaşıyor yanaşıyor. Ben yavaşlıyorum. Ekstra da yavaş. Ekstra yavaşlıyorum. Gıcıklığına ekstra yavaşlıyorum. Ve cam suyumu açıyorum. Evet, cam suyumu açıp camlarımı temizliyor havası yaratıyorum. Böylece arkaya da o sıktığım cam suyu sıçrıyor tabii. Onun da camı kirleniyor, kıl oluyor. Çok sinir oldu var ya, inanılmaz sinir oldu bana şu anda. Çünkü arabası, bakayım, Audi ve tertemiz yıkatmış belli. Arabasını kirlettim. Öyle. Beni kimse sıkıştıramaz. Sen kimsin? Pardon. Sabah sabah böyle tatlı sinirlenmeler, tatlı atarlar olabiliyor arkadaşlar trafikteyken. Kimseyle muhatap olmadan böyle şeyler yapabilirsiniz. Öyle. Hadi kapatayım ben. Yanaştı yanaştı Allah'ım. Hadi görüşürüz. Alo canım, günaydın. Sipariş verebilir miyim? Ben yine açım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, simit var mı gevreğin? Aa süper. 2 tane bana gevrek, 2 tane peynir gönderir misin? Tamam, bekliyorum. Şimdi hemen hızlı bir makyaj yapalım. Makyaj çantamı ofise bırakıyorum. Bu arada ofiste yalnızım bugün. Gençler yok. Şimdi en hızlısından makyajım, günlük makyajım şu L'Oreal'in, zaten bunu biliyorsunuz, 330 nolu Infallible gözaltı kapatısını kullanacağız hemen. Bu da bitti. Yeni aldığımı açamadım bir türlü. Rengi açık diye. Elim sürekli buna gidiyor vallahi. Gördünüz mü? 2 tane gevreği nasıl sipariş verdim bir anda. Bayağı da yiyorum ve şu an zaten midem böyle kazınıyor şu anda. Böyle nasıl çalışayım aç aç. Şöyle hemen hızlı bir şu fırçamla hemen bunu sadece bu gözaltı kapatıcımı kullanmak için kullandığım bir fırça bu. Çok da memnunum. Ama bir tane böyle küçük bir süngerlerden alacağım galiba. Geçen anneme alışveriş yapmaya gittiğimiz zaman Yves Rocher'de orada gördüm. Bugün alacaktım, sonra unuttum aceleden. Ay. Gerçek bir iş rutini. Yani şimdi şöyle kamerayı çekiyorum böyle. Oh, arabayla gidiliyor, kahveler içiliyor, makyaj yapılıyor. Benim patronumun bir lafı vardır. Çok severiz o lafını. <laughs> Aramızda da böyle yıllardır muhabbetidir zaten. Miami Hukuk Bürosu. Ben hukuk bürosunda çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Miami Hukuk Bürosu der. Özellikle ben böyle çok sosyal medyayla ilgilendiğim için kendisi sürekli bu cümleyi kullanır. Miami Hukuk Bürosu'na hoş geldiniz. Ama öyle bir şey değil tabii ki de. <laughs> O işin şakası. <laughs> Bu böyle güzelmiş gibi duruyor ama zaten iş hayatı yani ömürlük bir şey olduğu için sürekliliği olan bir şey ve başka türlü çekilmez gençler. Vallahi bir dakika hemen.
Motivasyonel şeyler yapılmazsa iş hayatı... Şimdi şu kamera da arada sırada kapanıyor. Şöyle şu aldığım make-up'ın allığını kullanacağım hemen. Rengi şahane, görüyor musunuz? Daha önce birlikte makyaj yapmıştık. Şöyle burna, çeneye. Ben böyle hızlı hızlı yapınca dağıtıyorum valla. Zaten cildim çok tutmuyor. Gün içerisinde allık tazeleme ihtiyacı oluyor. Yapıyor muyum? Yapmıyorum. Ay inşallah bu vlogumu beğenirsiniz ya. İnşallah işle ilgili, işe gelip giderken size de böyle birazcık motivasyon videosu gibi olsun istiyorum bir yandan da. Çekebilirsem, becerebilirsem. Bugün enerjimi o yüzden yüksek tutmaya çalışıyorum ve hiçbir şeyin enerjimi bugün düşürmesine izin vermeyeceğiz. Hiçbir şeyin enerjimizi düşürmesine izin vermiyoruz. <laughs> Öyle diyorlar ya meditasyonda. Bugün hayata güzel bakıyoruz. Evet. Şimdi allığımı sürdüm. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şuralarımı süreyim de beyaz giyince yaz gelse de bir bronzlaşsak değil mi? Hemen rimel. Rimel'in bu L'Oreal'in Paradise. Suya dayanıklı. Artık bunu biliyorsunuz zaten. Bu rimelin hastasıyım. Kaçıncıya bitti artık hatırlamıyorum. Kırpmalarım da uzadı. Şekil vermekte bayağı bir zorlanıyorum yahu. Size bakarak sürsem yapamam. Rimelimizi sürdük. Şimdi ufak bir highlighter olayına girelim. Ay ofis o kadar sessiz ki. Rahat rahat konuşabilirim ama neyse sessizlikte insan çok bağıramaz ya. Çok bağıramıyorum sanki. Sesim duyulacak gibi. <laughs> Bunun markası neydi ya? Ben bunu unuttum. Ama bu highlighter'ı hepiniz biliyorsunuzdur. İsmini unuttum. Şöyle en açık renginden. Şu şekilde pıt pıt yaparak birazcık aydınlık olmasını sağlıyoruz. Biraz bol bol sürelim. Dışarıda güneş var ama camları açtım. Dışarısı şu an rüzgarlı, güneş olmasına rağmen soğuk bir hava var. Şöyle süreyim de azıcık parlak dursun. Şimdi bunu sürdük. Bu fırçayı da highlighter fırçası Gold B2'nun, çok memnunum, çok güzel. Hem fırçada hiç kalmıyor. Direkt cildinize temas ediyor bütün sürdüğünüz her şey, bilginiz olsun. <laughs> Şimdi Şöyle çok dokunmadan üstten şöyle şöyle hemen yapı yapı veriyorum. Makyajımız bitti. Çantamızı kapatalım. Bu elbisemin de şu karpuz olayını çok seviyorum. O yüzden bu kazağımı giyiyorum bunu. Hemen direkt böyle şu karpuzları dışarıya çıkartıyor ya. Çok beğeniyorum. Hadi şimdi çayımızı demleyelim. Gevreklerim gelmeden evrak işlerim vardı birkaç. Hemen onları bitireyim. Böyle bir yandan su içeyim. Sonra hemen açarım. Bu parfüme bayılıyorum. Dior'dan sonra en sevdiğim koku oldu. Şimdi işe başlayabiliriz. Ben yemeğe çıkıyorum. Şimdi saat şu an 1'e geliyor. Şimdi yemeğe çıkıyorum. Çok acıkmadığımdan dolayı tatlı yiyeceğim. Güzel bir tatlı ve kahveyi bence hak ettim. Havada mis gibi. Sizi de tabii ki de öğle molamda yanımda götürüyorum.
Yok o. Güzel olsun. Sakindir. Güzel. Nereye? Antep. <laughs> Şey gibi.
Ve çıktım. Saat şu anda 7 oluyor, 7'ye geliyor. Saat 18:55 hatta. <sighs> Bir gün daha bitirdik vallahi. Bugün biraz yoğundu. Hala da ofiste arkadaşlar çalışıyorlar ama ben kaçtım vallahi aralardan. Çünkü eve gidiş saatim bayağı geç olacaktı. Günü gergin, gıcık. Biraz yoğundu çünkü. Öyle. Şimdi eve doğru gidelim. Evde yemeğimiz yok. Kaan henüz çıkmamış işten. Ben eve gidiyorum. Hazırlayacak bir şeyler bulurum. Canım makarna istiyor. Brüksel lahanası istiyor. Bakalım. Belki beraber markete uğrarız. Oradan eve geçeriz. Hadi gidelim artık eve bakalım.
Yüzüme baka baka umutlar, yüzüme baka.
Ve sonunda eve gelebildim. Saat şu anda 8'e 10 var. Markete uğradım. Markete çekemedim. Brüksel lahanası bir de kola aldım. Şimdi eve gidip makarna, Brüksel lahanası ve kola içmeyi planlıyorum. Annemin arabasını gördüm. Galiba annem geldi bize. O sürpriz bir şeyler yapmadıysa eğer bu menüyü birazdan beraber yaparız. Şimdi yürüyelim bakalım. Hava birazcık serin. <laughs> Şimdi eve geldim. Evde biraz yemekler varmış. Onları fark ettim. Onlardan atıştırırız birazdan. Şimdi şu makyajımı çıkartayım hemen. Sonra bir şeyler atıştırmaya beraber geçeriz. Makyaj çıktı. Şimdi bu Yves Rocher'in yüz yıkama jeliyle kalan makyaj kalıntılarımı güzelce temizleyelim. Makyajımı çıkardıktan sonra duşa girdim hemen. Şimdi bir dakika, nereye koydum? Heh. Hazır daha Kaan gelmedi çünkü evde yalnızım şu anda. Yemek de çok yiyesim gelmedi açıkçası. İştahım kapandı. Dedim ki duştan sonra güzel bir cilt bakım tonik yaptık. Güzelce yüzümü yıkadım. Şu Bio Oil'in şöyle göstereyim, daha önce de göstermiştim. Bio Oil'in bu küçük boyunu kullanıyorum yüzüme. Haftada bir gün ya da 10 günde bir. Bunun nemlendirici niyetine yüzüme kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok güzel nemlendiriyor. Hem de o cildin nem ihtiyacını da karşılıyor. Çok da güzel kokusu. İnanılmaz güzel. Bu cilt işte doğum yapacak olanlar, işte göbek bölgesindeki çatlamalar, bacaklardaki çatlamalar için de kullanıyorlar. Ben böyle 10 günde bir falan böyle bir cildime de tonikten sonra sadece bolca bunu sürüyorum ki şöyle iyice nemlensin. Göz çevreme bile kullanıyorum hatta. Size bunu bence cilt bakımınızda deneyebilirsiniz. Benim işten çıktıktan sonraki akşamları günlük rutinim bu şekilde. Bugün Kaan evde olmadığı için henüz gelemedi, daha işleri yoğun. Duşumu ben o gelmeden önce hemen alayım dedim. Normalde yemek yiyoruz. İşte oturup muhabbet, sohbetten sonra yatmaya yakın duşa giriyorum ama her akşam duşa giriyorum mutlaka. Duş almak beni bu günün yorgunluğundan inanılmaz rahatlatıyor arkadaşlar. Öyle. Şimdi şu yüzümü sildik. Çamaşırları makineye atalım. Unutmadan hemen. Pijama ev moduna geçiş yaptık. Valla şu geceliğimi o kadar seviyorum ki H&M'den almıştım. Şurası küçük bir detay yırtmacı var. Çok rahat, şöyle askılı bir modeli var. Ben şimdi üzerime üşüdüğüm için bunu giydim. Şimdi hazırlandık. Hadi şimdi mutfağa gidip bir şeyler yemeye başlayabiliriz. Bu arada çamaşır yıkamaktan vazgeçtim. Yarın zaten evde temizlik olacak. Şimdi çamaşırlar kurumazsa abla onları tekrardan asacak, çıkaracak, edecek derken uğraşmasın dedim. O yüzden yarına artık yarın akşam gelince güzel bir çamaşır yıkama olayına gireriz arkadaşlar. Şimdi kabuska var. Biraz da mercimek çorbası var ama ben çok az kabuska yiyeceğim. Çok fazla böyle şey yapmayacağım. İştahım yok çok fazla. Öyle. Akşam rutini, işten çıkış ve eve gelme rutini hep böyle oluyor işte arkadaşlar. Ortamım süper. Şimdi evde yalnız olduğum için böyle kendime hemen kabuska vardı. Kabuska şöyle bir dilim ekmek hemen koyup televizyon karşısında hızlı bir şekilde yemeğe devam edeceğim. Çünkü Kaan birazdan gelir. O gelirse onu da hazırlarım. Bu akşamlık böyle olur artık. Sonra bir belki çay içeriz, belki soda içeriz. Öyle günü bitiririz artık beraber. <laughs> İşten geldikten sonra koltuktan kalkamayanlar kulübü. <laughs> Televizyonun karşısında öyle yemek de yedim. Biraz bir şey atıştırdıktan sonra arkadaşlar valla bir mayışıklık çöktü. Duş, yemek ve televizyon keyfi şu anda. Gördüğünüz gibi saat şu anda kaç biliyor musunuz bakayım. Saat şu anda 10'u 5 geçiyor. Evet ve ben iyice mayışmaya başladım. Birazdan televizyonu kapatırız. Akşamları kitap okumayı çok beceremiyorum. Uykum geliyor çünkü. Sabahları daha çok seviyorum okumayı. Bir soda içeriz belki. Sonra artık günü kapatıp uyku moduna geçeriz. Gördüğünüz gibi. <sighs> İşten sonra koltuktan kalkamayanlar. <laughs> Ve yatmadan önce akşam günlük rutinim tabii ki de bulaşık makinesini çalıştırmaz. Şöyle. Tamamdır. Ve her akşam olduğu gibi yatmadan önce mutlaka bir soda ya da bir bardak su içerek yatıyorum. Alışkanlık oldu bende. Akşamları böyle yemek yemediğim zamanlarda bazen mesela diyet yapıyorum. Diyetim böyle çok sıkı zamanlarında. Ya da böyle gece yatmadan önce mutlaka bir soda, ağzım boş kalmasın diye bir soda ya da bir su içiyorum arkadaşlar. Siz de ihmal etmeyin. Gördüğünüz gibi yorgunluktan bayağı bir mayıştım. Mutfağı toparladım, makineyi çalıştırdım. Bulaşık makinesini her akşam 2 günde bir mutlaka çalıştırıyorum. Ne olursa olsun. Yarın temizliğimiz var. Evde temizlik günü. Sabahleyin muhtemelen nevresim takımlarını değiştirecek yarın Sibel abla. Yarın onları çıkartırım. Kafamda bir iki tane böyle nevresim kombini hazırladım. Sabahleyin onları çıkartırım. Onu hazır ederim. Yarın eve geldiğim zaman mis gibi bir ev olmuş olur. Çok huzurlu oluyorum böyle ev tertemiz olunca. Öyle bugün bütün bir gün beraberdik. Birlikte işe gittik. Sabah kalktık, uyandık, hazırlandık. Sabah 8, akşam 5'te işten eve gelen bir vlog çeksinler. İşte koltuğun üzerine yattıkları zaman kalkamayıp mayışan vloglar izlemek istiyoruz diye böyle herkesin dilindeydi. Bana da bayağı gönderdiniz. Size böyle bir vlog çekmek istedim aslında buradan ilham alarak. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben karşınıza böyle daha fazla uyku moduna girmeden artık bu vlogu sonlandırayım ki vlog amacına ulaşsın. Bütün bir gün iş vlogu, gerçek bir iş rutin vlogumuz oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şuralardan bir yerlerden abone butonuna tıklayıp like tuşuna da basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Birlikte güzel güzel videolar, güzel güzel vloglar çekelim. Umarım beni sevmişsinizdir. Umarım kanalımı ve videomu da beğenmişsinizdir. Diğer vloglarımda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Motivasyonunuz, mutluluğunuz, heyecanınız çok olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.